Şaban, harbin tekrar çıkması ne iyi oldu değil mi?
Ne? Oh be, dünya varmış. Ne nazır korkusu kaldı ne de Hüsamettin.
He.
Evlenmekten de kurtuldum. <laughs> Ramazan, yeni kumandan bugün geliyor değil mi?
Ne? He, geliyor.
Bana bak.
Hı.
Allah vere de aksinin biri olmasa. <laughs>
Toplanın, çabuk toplanın. Kumandan geliyor, kalkın.
Şaban, bak kim geliyor.
Ne? Kim geliyor? At geliyor.
Atı bırak, üstündekine bak be.
Eyvah o! Hüsamettin kumandan, kaçalım.
Olmaz, yakala.
Ramazan kurtar beni.
Gel, gel.
Dur bohçamı alayım.
Hadi yürü.
Dikkat! Hizaya gel!
Bu ne biçim sıra? Geriye dön! Olmadı! Geriye dön! Ha şöyle! Merhaba asker! Rahat! Bugün sizlere ilk olarak el bombasını anlatacağım.
Aman patlamasın.
Patlamaz! Neden? Çünkü şu kapsülü çekmedim. Şimdi çektim.
Patlayacak.
Hayır, patlamaz. Çünkü şu mandalı sıkıyorum. Sıkmazsam on beş saniyede bum!
Telefon geldi, karargâhtan sizi istiyorlar.
Ya! Tut şunu evladım, şimdi geliyorum.
Ramazan.
Ne?
Ben şimdi parmağımı hiç gevşetmeyeceğim değil mi?
Sakın ha!
Demek böyle gevşetirsem?
Ne, ne, ne yaptın Şaban? Ç- Çabuk at!
Niye, patlar mı?
Patlar tabii!
Sahi mi ya?
Ya!
Tut şu tüfeği bakayım.
Tutuyorum.
Patladı. <laughs>
Hangi hayvan attı bu bombayı?
Ben attım canım kumandanım. Şaban oğlu Şaban.
Diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da.
Yanlış!
Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit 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 dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit dit dit. Şaban!
Ne?
Çok mühim bir vazifeye başlamak üzereyiz canım.
Sahi mi?
Evet, hafiye olduğunu unutma. Ben soruşturma yapacağım, sen gözünü bunların üzerinden ayırma.
Evet. Olur canım.
Şimdi soruşturmaya başlarken...
Ramazan, Allah muvaffak etsin kardeşim.
Ne? Sağ ol canım.
Ah canım benim.
He, soruşturma başlam...
Ramazan.
Ne?
Şimdi biz hafiyeyiz değil mi?
Evet.
Peki canım.
Soruşturma başlamıştır. Karşınızda bulunan bu iki hafiyeye...
Ramazan.
Ne?
Yani şimdi biz sahiden hafiye miyiz?
Evet.
Sahi mi ya? Allah Allah!
Sahi ya, ama sen durmadan lafımı kesersen ben soruşturmaya başlayamıyorum ki. Otur.
Haklısın canım kardeşim benim.
Karşınızda duran şu iki hafiyeyi katiyen kandıramazsınız.
Biz aldığımız vazifeyi sonuna kadar vardırırız.
Evet, sonuna kadar vardınız. Ta en sonuna kadar, anlaşıldı mı? Şimdi elmas kimindi?
Benim.
Ay, ne? Sen ne? Neydi muhafaza ediyordun?
Nerede olacak? Sevgili tavuklarımın yanında, kümeste.
Kümeste, ay.
Ah! Kümeste!
Ha.
<laughs>
Kümeste ha?
Evet, devam edin.
Devam et, devam et.
Kümeste ne yapıyordun?
Beş dakikaya kalmaz bu karı yumurtlar.
Allah Allah. Evet, elmas kümesteydi. Sen de elmasın yanındaydın. Sen de demek ki kümesteydin. Sen tavuk musun be? Ne işin var kümeste? Ha? Şimdi sen Hüsamettin Efendi cevap ver.
Sana cevap vermem.
Ne? Sıtkı Baba, bu bana cevap vermiyor.
Ha? Cevat niye gelmiyor?
Cevap gel, cevap vermiyor, cevap!
Damat, cevap ver aslanıma!
Peki babacığım.
Ha, kalk ayağa!
Evet, kalk ayağa Hüsam!
Ben sizden bunun acısını çıkarırım.
Cevap ver, sen niye kümesteydin?
Evet.
Kümeste ne işin var, buradaydım!
Bağırma lan!
Burada vazife halindeyim, sesini yükseltme!
Yükseltme!
Hakkında zabıt tutarım.
Evet!
Otur!
Otur! Ramazan düştü hıyar.
He.
<laughs> Ey Allah!
Nazır Baba, bunların parmak izini alalım mı?
Kime parmak atalım?
Hayır, biz değil.
Neşet mi ya? Atar, atar!
Ben atmadım abi.
Yalan baba, biraz evvel bohçacıları elledi.
Bahçeyi mi belledi?
Öyle,
Bahçeyi mi belledi?
öyle değil paşacığım.
Ya nasıl oğlum?
Lafın ucunu kaçırdı.
Vapuru kim kaçırdı?
Şaban Bey, bir dakika, bana niye sormuyorsunuz?
Ne?
Beni niye aramıyorsunuz? Hadi arasanıza beni.
Arayamam. Senin mıntıkana Ramazan bakıyor.
Aa.
Seni arayayım mı? <laughs> Ulan ne dar kapı ya!
Sen, Binnaz Hanım, o akşam elmas kaybolduğunda tam nerede duruyordun? Söyle bakayım.
Evet, nerede duruyordun?
Efendim hepimiz masanın başındaydık.
Çok iyi.
Hepinizi değil, seni sordum. Sen neredeydin?
E, tam şurada duruyordum.
Ya, demek elması yakından gördün ha?
Tabii.
Tabii. Peki nasıl duruyordu?
Masanın ortasında şurada duruyordu.
Anlaşıldı. Em, sen, Selma.
Efendim?
Selma.
Buyurun.
Ay Selma.
Buyurun efendim.
Ay buyuracağım da şey, dinleyesinler senin be. Sana soru soracağım ama sorsam mı acaba?
Sorun tabii.
Eh, ya, eh, eh, ay.
Ah, çek!
Ah mı çekeyim? Olur.
Alay mı ediyorsun ulan it?
Aa! Sıtkı baba, baksana şuna. Ya. <laughs>
Selma.
Emredin efendim.
Ay emredeceğim. Selma.
Evet efendim.
E, ben sana ne soracaktım?
Bilmiyorum efendim, bir şey soracaktınız.
Evet, bir şey soracaktım. Selma.
Evet efendim.
Ay Selma, şimdi bak.
Evet.
Sorayım mı Selma?
Sorun efendim.
Ya onu demek kolay geldi, sen sor Selma.
Havuza düştü!
Ramazan Bey, size gizli bir şey söylemek istiyorum.
Ne? Dinliyorum.
Ben dedikoduyu sevmem ama en fazla Binnaz ablamdan şüpheleniyorum.
Ya. Buldum! Hırsız Binnaz'mış!
Aa, o ne demek o?
Bana bak, o ne demek?
Ne bu söyledi?
Seni utanmaz seni!
Aa, vallahi ben söylemedim.
Ben seni bilmez miyim dedikoducu musibet!
Ah! Ah!
Yapma Selma, ayıp oluyor, ayıp!
Ah! Artık sen çok oldun alçak! Ay!
Ah, bana ha?
Kesin gürültüyü, oturun yerinize!
Evet, herkes yerine otursun. Niye gürültü ediyorsunuz?
Bu herifler katil ederler adamı.
Dur! Kıpırdama! Şaban gel buraya!
Geldim buraya.
Bu ne?
O ne? Aa, elma.
S koy.
Koydum.
Ne oldu?
Selma.
Kıçına koy.
Ayıp olur canım. <laughs> Yapma ya, herkesin ortasında olur mu?
Koy, koy!
<laughs>
Oğlum elmanın kıçına S koy.
Aa, elmas!
Ha!
<laughs> Yakaladı kırkızı.
Teslim olun siz!
Hayvan herifler! Siz elmas değil bir halt bulamazsınız.
Dokunma çocuklara, onlara güvenim sonsuzdur.
O gece burada olan herkesin sorgusu bitti mi?
Hayır, Servinaz'ın kocası yok.
Ne?
Ya.
Ya!